Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Armonito'dan aldığım bu boyayı deniyoruz. Hemen şimdi arkadaşlar bu şekilde akrilik.
Arkadaşlar benim videoda ay kanalıma abone unutmayın.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu şekilde açacağız. Nerede kullanabildiklerimizi söylüyor. Hemen okuyayım. Kullanım alanları metal, ahşap, cam, kağıt, plastik veya başka şeyler diyor. Şimdi kağıtta kullanacağız. Camda da diğer videoda kullanırız. 12'li bu arada, 36'lısı pahalı değildi. Ama ben 12'li almak istedim. Çünkü 36'lı acayip büyüktü. Yani şu kadar falan. Bakın. Şu kadar falan da gösteremiyorum. Bak şu orta balonundan iki balon arası kadar falan vardı yani. Şimdi hemen yapıyoruz. Hangi renk seçsem bu şekilde. Metehan da birazdan gelecek. Böyle boyalarımız. Ben şu altın rengi olanı merak ettim. Hemen nerede geldi?
Arkadaşlar benim videosuna abone unutmayın. İşte böyle böyle abini seviyorsanız unutmayın.
<laughs>
Abini seviyorsanız.
Evet tamam. Şimdi o ha. Bir dakika arkadaşlar.
Oha bir.
<laughs> Metehan daha görmedin ki. Bu çok güzel bir boya. Bu en kötü yazışım bu arada ya. Bunlarla böyle çok güzel yazamıyorum. Hemen bu şekilde yapıyoruz. Bitti. Gösteriyorum. Arkasına geçiyor ama oha geçmiyor. Böyle bir şey olmaz. Diğer ucuyla da deniyorum. Diğer ucuyla da böyle yazacağım. Oh. Elime geldi. Bunu açmak birazcık zor bu arada. Zaten kapıyı kapatsana. Arkadaşlar iki ucuyla da yaptım. İlk başta bu ucuyla olanı göstereceğim. Bu ucuyla olan bak. Bir dakika. Bu ucuyla olan bu şekilde. Bu ucuyla olan da bu şekilde. Bu ucuyla olan da tekrar göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.